Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Batuhan ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'da bir challenge yapacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Texture Pack'siz oyun oynama challenge yapacağız. Videoya geçmeden önce alttan like butonuna basmayı ve daha kanalıma abone değilseniz sağ üstteki butoncuktan abone olabilirsiniz. Like da atın arkadaşlar. 91 88 abone olmuşuz. Sizleri de çok seviyorum. Boşaltalım hemen. Bunu da alalım, yeter. Şimdi aşağı atlayacağız hemen. Hop, tamam. Atladık. Tamam beyler, hemen sökelim böyle. Tamam. Buradan da sökelim. Alabildiğimizi. Tamam. Şimdi yukarıya çıkalım. Yukarıdan da bir şeyler çıkartalım. Bunu alalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar benim setle doldu. Bakın bunu giyelim. Bunu giyelim. Bunu giyelim. Bu kadar. Şimdi Diamond kılıcı. Bloğumuz, şeyimiz. Durun beyler. Hemen bunu da çevirelim. Tamam. Şimdi buraya bunu koyalım. Başka blok. Başka blok olmadığına göre bunu buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım ve tamam beyler. Dediğim gibi arkadaşlar videoya like atın. Like atınca ben bir gaza geliyorum. Bunlar 5000 like 5 like atmış. Hemen diğer videoyu çekmeliyim diyorum ve gaza geliyorum ve sizin için çekiyorum. Dediğim gibi like atın. Adama bir şey çıkmamış. Görünüşe göre. Ama kesebilir. Aa. Tamam. Bir bug oldu sanırım. Videoyu çekiyordum. Çıkartmaya çalışıyordum ama olmadı. O zaman bakın burada, tam burada bak, bu blok koyduğum yerde şey vardı beyler. Chest. Açmıştım, içinden de bir şeyler çıkmıştı. Bunda yok ama. Aa, blok kaldı mı? Blok kaldı mı? Yok. Heh, bu kaldı. Bunu da buraya koysak. Yani blok gerekiyor beyler bize. Bir tane blok sonra hayatımız kurtuluyor diyebiliriz.
Bunu buraya koysak. Bunu buraya koyacağız. Buraya bir tane. Buraya da. Aynen beyler ya. Yaparız da. Bu aşağı inelim buradan. Burada bir şey yok. O zaman beyler ne yapacağız? Blok kıracağız buradan. Heh, bir bloğumuz oldu, tamam. Bunda olur mu bilmiyorum. Bunu buraya koyacağız. Evet beyler, son bir tane blok. Dedim düşüyordum. Düşüyordum. Düşmedim ama. Alalım hemen bunu. Bir dakika beyler. Tamam. Bitti. Çıkma vaktimiz geldi beyler. Şimdi bunu da buraya koyalım. Tamam, çıktık. Hayır. Sen ne ayaksın lan? Ve öldürdük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Öldü. Ve kazandık arkadaşlar. Video kısa oldu. Bu yüzden bir tane daha atacağım. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi de Airport Map'teyiz. Bunda da kazanırsak çok süper olacak. Bundan önce attığım Dream Soccer videosunu da izlemediyseniz izlerseniz beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Oo tamam. Yanımdaki Türk sanırım Aziz Gaming'in skin'i var. Ama ben Türk dinlemeyeceğim. Hack. Hack hack. La hack. Gel kardeş gel. Türksün diye ellemeyeceğiz. Sen de geleceksin bize yamuk yapacaksın. Sen ne ayaksın? Hayır. Sen gel lan.
Beyler olmadı. Gördüğünüz gibi adam ilk başta hack geldi beyler. Yemin ederim bakın hackti. Üstümden vurdu bana. O zaten canımı azalttı. Sonra onu da öldüremedim arkadaşlar. Biraz üzüldüm. Bunu saymayalım beyler. Tekrardan girelim. Tamam arkadaşlar. İlk oynadığımız map denk geldi. Biraz sıkıntılı olabilir. Waiting for Blaze. O zaman arkadaşlar bunları bekleyip veya da başka bir map'e geçip geliyor.